Demir kapı kapanırken çıkan o ses ölümle yaşam arasındaki sınırı belirliyordu. Mehmet elleri kelepçeli, başı dik bir şekilde o kapının ardına geçtiğinde artık uzman çavuş değildi. Üniforması alınmış, onuru sorgulanmış, geçmişi bir gölge gibi peşindeydi. Bir operasyon sırasında verilen bir emir yüzünden bütün hayatı değişmişti. Kırsalda yapılan bir baskında sivillerin zarar görmesiyle suç onun üstüne kalmıştı. Amirleri sessiz kalmış, dosyalar kapatılmış, suçsuzluğu bile bile onu gözden çıkarmışlardı. Yıllarını devlete adamış bir asker bir anda mahkum olmuştu. Cezaevinin demir kokan havasını ilk soluduğunda içeriye giren her yeni tutukluya yapılan alaycı bakışları hissetti. Gardiyanlardan biri soğuk bir sesle bağırdı. "Hoş geldin asker. Artık burası senin kışlan." Kahkahalar yükseldi. Koğuş kapısı açıldığında içeride yirmi kadar mahkum vardı. Kimisi cinayetten, kimisi hırsızlıktan, kimisi ihanetten yatıyordu. Mehmet'in askeri disiplinle yürüyen adımları dikkat çekti. Fakat o an kimse saygı duymadı. Aksine küçümsediler. "Bak hele komandoya bak. Burada emir veremezsin paşam. Üniforman nerede komutanım?" Gülüşmeler arasında Mehmet sessiz kaldı. Sadece yatağına oturdu, tavanı izledi. Kafasında hep aynı cümle dönüyordu. Bir gün buradan çıkacağım. Ama çıkmadan önce kendimi unutturmayacağım. Her gece aynı rüyayı görüyordu. Karda ilerleyen tim, telsiz sesleri, patlayan bir el bombası, çığlıklar ve ardından gelen sessizlik. Uyandığında alnı ter içindeydi. Arkadaşlarının yüzü gözlerinin önünden gitmiyordu. Koğuşta onun geçmişini bilen biri yoktu. Fakat bir gün yeni gelen mahkumlardan biri, Ali, Mehmet'in adını duyunca sessizleşti. "Sen Dağlıca'da görev yapan Mehmet değil misin? Nereden biliyorsun?" "Ben oradaydım. O operasyonda kardeşim şehit düştü." Bir anda koğuşta hava buz kesti. Herkes sessizleşti. Ali'nin gözleri öfke doluydu. Mehmet'in gözleri ise pişmanlıkla dolu. "Ben de kaybettim," dedi Mehmet sessizce. "Arkadaşlarımı, hayatımı, onurumu." O gece kavga çıkmadı. Fakat ikisinin arasında görünmez bir duvar oluştu. Günler geçtikçe Ali'nin öfkesi yavaş yavaş yerini meraka bıraktı. Mehmet'in nasıl bir adam olduğunu anlamaya başlamıştı. Cezaevi bir savaş alanı gibiydi. Her koğuşun bir ağası vardı. Kurallar, gardiyanlardan çok mahkumlar tarafından belirlenirdi. Mehmet ilk haftalarda kimseyle konuşmadı. Ama her sabah yatağını düzeltip nöbet tutar gibi avluya çıkıyordu. Disiplini rahatsız ediciydi. Bazıları bunu zayıflık sandı. Bir gün kantin sırası yüzünden çıkan kavgada koğuşun ağası Rıdvan Mehmet'in üstüne yürüdü.
Burada askerlik geçmez. Diz çök ulan." Rıdvan iri yarı bir adamdı. Fakat Mehmet'in gözlerinde korku yerine sadece sessizlik vardı. Bir anda Rıdvan'ın bileği Mehmet'in elinde kilitlendi, saniyeler içinde yere düştü. Mehmet tek kelime etmeden uzaklaştı. O günden sonra kimse ona dokunmadı. Ama herkesin gözünde hala bir yabancıydı. Dördüncü Onur mücadelesi. Cezaevinde onur bir mahkumun sahip olabileceği tek şeydi. Mehmet gardiyanlara yağ çekmeyen, ağalara boyun eğmeyen nadir kişilerden biriydi. Bu tavrı zamanla diğer koğuşlardaki mahkumların da dikkatini çekti. Özellikle genç bir tutuklu, Kerem, onu örnek almaya başladı. Kerem sokaklardan gelen bir çocuktu. Hatalar yapmıştı ama içi temizdi. Mehmet ona adeta bir çavuş gibi davranıyordu. "Adamlık kimse bakmazken doğru kalabilmektir evlat," derdi. Gün geldi, cezaevinde büyük bir isyan patladı. Gardiyanlar yetersiz kalmış, mahkumlar birbirine girmişti. Rıdvan yeniden sahneye çıktı ve kontrolü ele almaya çalıştı. Ancak Mehmet'in sessiz kararlılığı herkesi durdurdu. Mehmet, yangın çıkan koridorda bir gardiyanı alevlerin arasından çekip kurtardı. O an herkes gördü ki bu adam sadece güçlü değil, vicdanlıydı da. Ve koğuş jaasi isyan bastırıldıktan sonra gardiyanlar ve mahkumlar arasında yeni bir düzen kuruldu. Eski ağa Rıdvan başka bir cezaevine nakledildi. Boşalan yer için herkesin gözü Mehmet'e döndü. İlk başta kabul etmedi. Ama Kerem'in sözleri onu düşündürdü. "Abi, buraya adalet lazım. Sen olmazsan yine zulüm olur." Bir hafta sonra Mehmet sabah avluda toplanan koğuşa konuşma yaptı. "Burada kimse kimseden üstün değil. Hata yapan cezasını çeker ama kimseye kölelik yok. Burada disiplin olacak, saygı olacak. Çünkü biz dışarıda kaybettik ama insanlığımızı burada bulabiliriz." O andan itibaren cezaevinde sessiz bir devrim başladı. Mehmet gardiyanlarla mahkumlar arasında denge kurdu. Kimseye ayrıcalık tanımadı. Zayıfları korudu, zalimleri susturdu. Artık herkes ona bir unvanla sesleniyordu. Koğuş ağası Mehmet. Ama o hiçbir zaman bu unvanla övünmedi. Sadece eski bir asker olduğunu söylerdi. Bir gün cezaevine yeni bir subay geldi. Askeri mahkemeden atanan bir müfettişti. Eski dosyaları incelerken Mehmet'in dosyası eline geçti. Gerçek ortaya çıktı. Operasyon sırasında verilen yanlış emir üst düzey bir komutanın hatasıydı. Mehmet yıllarca haksız yere yatmıştı. Müfettiş koğuşa gelip onu çağırdığında bütün mahkumlar ayağa kalktı. Mehmet yine başı dik, sessiz bir şekilde yürüdü. "Mehmet Çelik, serbest kalıyorsun, beraat ettin." Sessizlik çöktü. Herkesin gözleri doldu. Kerem ağlıyordu. "Abi, Şimdi ne yapacaksın? Mehmet kapıya doğru yürüdü. Demir kapı bir kez daha açıldı. Aynı ses ama bu kez özgürlüğün sesiydi. İnsanlığımı buldum evlat. Gerisini dışarıda ararım. Yıllar sonra o cezaevinde yeni gelen mahkumlara hep aynı hikaye anlatılırdı. Bir asker vardı. Onu küçümsediler ama sonunda herkes ona saygı duydu. Adaletin bile bittiği yerde o adil kalabildi. Ve duvarda Kerem'in yazdığı bir cümle kaldı. Gerçek güç silah değil vicdandır. Bunu bize koğuş ağası Mehmet öğretti.